Olay Adapazarı ilçesi on beş Temmuz Camili Mahallesi'nde bulunan adliye binasının karşısındaki iş merkezi mevkiinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre boşanma aşamasında oldukları ve bir süredir ayrı yaşadıkları öğrenilen E B ile Ş B davaları için adliyeye geldi. Adliye binası karşısında bulunan bir işletmede oturan karısıyla karşılaşan koca E B, Ş B'yi beş ayrı yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı. Karısını bıçaklayan şahıs adliyede görevli polis ekiplerince suç aletiyle birlikte yakalanarak etkisiz hale getirildi. Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan ve durumunun ağır olduğu öğrenilen genç kadın ise Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayda kullandığı bıçakla birlikte yakalanan ve gözaltına alınan şahsın Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan olayın hemen ardından çekilen görüntülerde ise şahsın gözaltına alındığı anlar ve çevredeki diğer kadınların yaşanan olaya gösterdiği tepkiler yer aldı.
Çıkın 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 böyle gelin. Geri zekalı çıkın.
Kubilay. Kadın nerede? Kadının bıçakladı, kadın içeri gitti işte.